Merhabalar, iyi akşamlar İkizler ve Yengeç Burcu için. Kamera karşısına geçmiş bulunmaktayım. Çift çift atacağım burçları. Nisan'ın onuna kadar olan haftalık yorumunuzu atıyorum. Nisan on. Ee, hemen efendim Neslihan Şirin YouTube kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfamdan da beğeni yaparsanız sevinirim. Instagram hesabımda Neslihan Şirin'e takipte olursanız canlı canlı e, efendim bakın kartlar kendine attı. Canlı olarak orada da bazen böyle yayınlar açıyoruz. Çok güzel. E, çok ilgi yapıyor insanlar, e, takipçiler. Teşekkür ediyorum. Evet, İkizler Burcu için efendim hemen bakın ki kendi yollarına bir gidiş var. Sakın böyle düşünmüyoruz e, demiştik. Nisan videolarına da bir bakınız. E, efendim Satürn gerilemesi videomu da bir daha izleyiniz ve ayın onuna kadar şimdi e, yükleyeceğim videoyu da izlerseniz çok çok iyi olur. Bakın kendi yoluna bir gidiş düşünüyorsunuz siz. Ama bunu düşünmekle kalmış. Çünkü e, oturduğunuz koltuktan da böyle kalkmak istemiyorsunuz. Yani güven duyduğunuz için o koltuğa sıkı sıkı yapışmışsınız. Neden? Çünkü kalktığınızda belki para kaybı, mal mülk kaybı, maddi manevi kayıplar e, veririm diye pek kalkmak istemiyorsunuz o koltuktan. Huzur, barış geliyor aslında. Bilinçaltınızda var bu. Bilinçaltınızda olan size her zaman gelir. İlk aşk demektir aynı zamanda. Ama bilinç, bilincinizde görmüş olduğunuz, bilmiş olduğunuz ve fiziksel olarak sizi rahatsız eden de böyle bir olay var. Gece uykusuzlukları, aşkta keder, üzüntü, bakış açınız, bakın bunu kesinlikle değiştiriyorsunuz. Bu hafta altı Nisan'da başlayan bir Satürn gerilememiz var. Ee, bunun videosunu atmıştım. Lütfen ikizler için neler söylemişim bir daha izleyiniz. Bakın görüyorsunuz, bu yapıdan, bu moddan derhal çıkıyoruz. Mart ayında biraz e, güven duymuşsunuz. Muhteşem güzellikler de olmuş hayatınızda aslında. Şimdi bakın ikizlerimiz bu ateşli yapıdan çıkacaklar, bu sinirli yapıdan çıkacaklar. Satürn onları güzel etkileyecek aslında. Onun için e, bu gerilemede, bu ateşli yapıdan çıkıp zaten Merkür de gerilemeye giriyor efendim ayın onunda Nisan'ın tam onuna kadar atıyorum. Tekrar öbür hafta attığımda izleyeceksiniz ki sizin gezegeniniz, yönetici gezegeniniz Merkür sizi böyle ateşli, biraz e, enerjiniz bitmiş gibi hissedebilirsiniz. Onun için gerilip böyle ateşli bir yapıya geçebilirsiniz. Ateşlilikten kastım e, belki de güzel bir aşk ateşidir. Ama onun sonrasında biraz da böyle e, insanları ters anlama, yanlış anlama olabilir.
Bakın siz bitti gitti, olay kapandı e, gibi bakıyorsunuz. Bakış açınızda bir e, bitiş, şok haber var. Bakın bunu ben bakmadan seçtim ve şu an buradan da bakmadan aldığım için hemen bu kartı atıyorum. Bakış açınız böyle olmasın. Evet, çıkmadık canda umut vardır <laughs> diyoruz. E, değnek prensi aslında teklif bekliyorsunuz. Karşı taraf bana gelsin ya da siz ona gidin. E, biraz olumlama yaptıktan sonra güzelliklerle dolu olarak sevgiyle ona gidebilirsiniz. Siz bir teklif yapabilirsiniz. Evet bakın, Kılıç Kraliçesi, Buzlar Kraliçesi çıktı. Bu kendinizi tasvir eder. Yani sadece kadınlar değil, erkek olarak da şu kılıçlar e, tabii ki e, hava gruplarının tarottaki tasvir eden e, sembolleridir. Kılıçlar havayı te- temsil eder. E, güzel bir karar alacaksınız. Onu o, alamıyorsunuz ama bir türlü alamıyorsunuz. Çünkü ikizler olduğunuz için kafanız hakikaten biraz karışmış. Aldatılma, aldatma, kandırılma, kandırma. Bakın dikkat edin, tabii ki sizi bu kartlarda bırakmıyoruz. Hemen şöyle güzel kartlarınızdan çekeceğiz. Dikkat edin ayın dokuzu onuna doğru karşınıza çıkacak insanlara. Bakın size sorumluluk yüklenmiş. Bu sorumluluğun altında eziliyorsunuz, önünüzü göremiyorsunuz ama mutluluk, süreklilik, en güzel para ası. Bakın tarottan anlayanınız varsa harika şeyler sizi bekliyor. Lütfen artık e, kötü düşünce ve modlardan çıkın diyorum. Çok güzel çıktı. Hemen melek kartlarınızı seçelim sizin. Bakış açısı kartı çıktı. Bakış açısını değiştirmeleri gerekiyormuş. Daha iyi yollar varmış İkizler Burcu. İçsel bir yolculuğa çıkacakmışsınız. Bakın bakış açısı, spiritüel, spiritüellikte de mor bir kart. Sizin dinlenme zamanınızın geldiğini, bu Satürn gerilemesi ve Merkür gerilemesinde de dinlenmeniz gerektiğini bu hafta başlayacak altısında ikisi de. Bir öğretmen olmaksızın, pardon, bir öğretmen olmaktan hoşnutum ve bunu bilinçli olarak herkese gösteriyorum. Sizler aslında çok iyi birer öğretmenmişsiniz. Sizlerden herkes faydalanıyormuş. Çok sosyalsiniz, enerjiksiniz. Bu enerjinizi çok çok olumlu yerlerde kullanabilirmişsiniz efendim. Gayet de güzel çıktı. Şimdi hemen ikizlerden yengeç burçlarına geçiyoruz. Yengeç burçlarının tarotunu açalım bakalım. Yengeç burçlarımız da efendim aynı şeyler onlarda geçer, onlar için de geçerli. Bir ikizler kadar kafaları karışık olabilir. Çünkü değişken burç grubundalar. iki bin on altıda değişken burçları hallaç pamuğu gibi attı demiştim. Lütfen e, birazcık kararlı. En kötü şey biliyorsunuz kararsız olmaktır. En kötü karar kararsızlıktan iyidir diye bir de sözümüz var. Bakın yengeç burçlarını her zaman söylüyorum. Bir yükselişe geçecekler. Bir bolluk bereket. Hamile yengeçlerimiz de olabilir. Bebek isteği de olabilir. Mutluluk, süreklilik çıktı.
Çok çok güzel. Ayın yedi sekizi gibi. Bakın sizler de bilinçaltınızda böyle bir kandırıldım mı acaba? Beni, bana yalan mı söyleniyor? Ya da önüme çıkacak kişiler yalancılar mı gibi bilinçaltınızda bakın böyle düşünürseniz önünüze sizin yalancılar çıkar, kandırıkçılar çıkar. Tabii ki sevgide kalamayan insanlar bunlar. Sevgide kalanlar için söylemiyoruz bunları. Bir teklif gelecek size. Güzel bir teklif geliyor efendim. Hemen kartlarımızı açıyoruz ve size yengeçler yeni bir hayat var. Ama bakış açınız neden böyle küslük ve dışarıya karşı sıkılganlık? Satürn de sizi sakın psikolojik olarak şu Satürn gerilemesi videosunu bir daha izleyiniz diyorum. Orada videonun başında nelerle karşılaşacağımızı anlatmıştım. Sıkılganlık, bunaltı, eve kapanma asla yok. Bakın kalbiniz çok kırıkmış, aşkta keder, üzüntü ve denge kartı, sağlığınız bozulmasın çünkü. Yengeçlere ne kadar bol mutluluk ve para var. İnanılmaz bir olay bu. Hemen melek kartlarını da seçiyoruz. Ayın onuna kadar. Aksiyona geçin efendim. Bir amaç için devasa bir tutku yapın. Kendinizi aşın. Neye inanıyorsanız onun yolunda devam edin. Çünkü oluşacakmış. Hemen size efendim bakın. Kartlar, enerji kartlarıyla da bir güzel olumlama verdik mi tamamdır. Gelişmem için gerekli ne varsa yaratıcı güçten bana bolca akıyor. Buna inanın ve buna güvenin. Çünkü gerçekten bu olumlamaları yapmanız gerekiyor. Nisan olumlamalarını, bu verdiğim haftalık olumlamayı ve Satürn olumlamasını, her türlü olumlamayı yapın efendim. Zarar görmez, fayda görürsünüz. W W W neslihan, pardon w w w haberin olsun nokta T V'den efendim benim yazılarımı bulabilirsiniz. Orada naçizane bütün burç yorumlarını, kendi yorumlarımı attım. Özgün olarak bir okuyun bakalım sizler için neler söylemişim.